Hadi birlikte zihin haritaları çalışalım. Öncelikle bir kağıdı alalım. Bunu enlemesine tutmaya gayret edin. Bu çalışma alanınızı arttıracaktır. Renkli kalemler kullanın. Çünkü beyniniz renkleri çok sever. Ana fikri sayfanızın tam ortasına yerleştirin. Alt başlıklarınızı belirleyin. Her bir başlığı saat yönünde merkezden dallar çıkararak yazın. Bu hem çalışma alanınızı genişletecek hem de dikkatinizin yoğunlaşmasını sağlayacaktır. Bol bol resim çizin. Hiçbirimiz Picasso değiliz. Ancak bunun kime ne zararı var ki? Eklemek istediğiniz her yeni alt başlığı uygun boşluklara yerleştirebilirsiniz. Bu sırada resmin bir bütün olduğunu unutmayın. Bu arada zihin haritası ile yazı yazarken bile oyun oynadığınızı fark ettiniz mi? O halde sen de izle, keşfet, dene ve oyun oynamaya devam et.